Herkese selamlar dostlar. Bugün size en ucuz, hatta bedava diyebileceğimiz bir dedektör tanıtacağım. Bu daha doğrusu dedektör değil, alan tarama. Bunu mahallede selamlaştığınız, çayını çorbasını içtiğiniz bir elektrikçi bedavaya bile verebilir. Bu çubuk bakır kablo, bildiğiniz 6 milimlik. Şöyle göstereyim. Bu gidiyorsunuz 1 metre bakır kablo alıyorsunuz. 50 santimden kesiyorsunuz bunu. 50 santimin 10 santimden büktüğünüzde bu çubuklar sizi boşluğa ve metale götürür. Önceden ben de inanmıyordum. Çok sevdiğim bir abi var. Kendisi Kastamonu'da. 15-20 bin lira bandında bir alan tarama, bizim bir grubumuz vardı. İşte 15-20 bin lira bandında bir alan tarama cihazı bulmuştu. Ya dedi, o kadar para vermene gerek yok. Git hani 10 lira 20 lira dedi. Şöyle şey yap, bakır kablo al demişti. İnanmadım. Hatta ben bunu süsleyip püsledim. İşte burasına direğer takanlar oluyor. İşte ne bileyim rulmanlı sistem yapanlar oluyor. Ben kesinlikle inanmıyorum. Çünkü ben buzdolabı direği taktığımda bunun saplarına bu çubuklar bende bir yıl boyunca tepki vermedi. Ben radyesteziye hani siz de inanmayabilirsiniz. Ben de inanmıyordum. İşte velhasıl kelam bir gün oldu. Bu çubuklar hani yatıyordu evde. Dedim ya bir alayım da bir gideyim. Hani 13 gram altını sakladık bu alanda bir yere. Şöyle gördüğünüz alanda. Ben inanır mısınız o altınları bununla buldum. Gerçekten çubuklar hani altının frekansına gitti. Çubukların çalışma mantığı da şu. Radyesteziyle çalışıyor. Yani şöyle söyleyeyim, vücutta olan çok zaten hani vücudun kendi elektriğiyle çalışıyor diyebilirim. Hani bu elektrik bir ampul yakacak bir elektrik değil. Size de dedim hani insanlar işte internette bir usta var. Bak gerçekten usta 5000-6000 lira çubuk satıyor. Çubuğa ne koyuyorsa çubuk mezara gidiyor. Yani çubuk bildiğiniz kemiğe gidiyor. O ustaya da buradan selam olsun. Kendisini çok yakından takip ediyorum. Şimdi ben kendi hani size anlatayım tekrardan. Bu çubukların ham maddesi bakır. Yani bunlar bakır çubuk. Normalde internette hani alüminyumla da yapanlar oluyor falan ama alüminyum çok fazla bir şekilde minerale gidiyor. Bakır çubuklar ona nazaran işte daha şiddetli bir şekilde boşluğa, işte metale gidiyor. Çubuklarım benimle çok hassas çalışıyor nedense. İşte bunu kan grubuna bağlayan var. İşte ne bileyim kan grubu dışında işte yorgunluğa, dinginliğe, yediğine içtiğine bile bağlayan var. Ben kesinlikle inanmıyorum. Ya da çubuğun işte sap kısmını işte altın tutanlar falan. Ben kesinlikle bir materyalin enerjisinin bir materyale geçeceğine inanmıyorum. Her şeyin kendi frekansı. Geçen işte bir sosyal medyada da görmüştüm. Çubukla böyle işte çubukla fal bakıyorlar. Çubuk enerjiye gider.
Yani işte doğada her şeyin bir enerjisi var. İşte suyun bir enerjisi var, ateşin bir enerjisi var, toprağın kendi enerjisi var. İşte ne bileyim toprağın altına gömülü olan boşluğun bir frekansı, bir enerjisi var. Ya da toprağın altında oksitlenmiş metallerin işte bir enerjisi var. Kadın bunlarla fal bakıyor. Ben kesinlikle inanmıyorum çünkü daha evrende olmamış bir şeyin enerjisi olamaz. Yani gelecek hakkında bu çubuklar kesinlikle bilgi veremez. Şunu merak edersiniz, hani anlatayım. Ya bu totem gibi bu çubuğun burasını ben büktüm. Bu benim sağ elimin çubuğu, bu sol elimin çubuğu. Çubukları tuttuğum zaman bu daima sağ elimde olur. Bir de şunu söyleyeyim, çubuklarınızın tepkilerini anlamanız biraz zaman alır. Çubuklar çünkü çok az da olsa suya da gidiyor. Yani bilmiyorum, hani ben de suya gitmedi. Ağırlıklı olarak metale ve boşluğa gidiyor. Dediğim gibi bunu kan grubuna bağlayanlar da var. Kimisinde çok keskin, kimisinde çok yumuşak tepki veriyor. Şimdi ben size çubuklarımın testini yapacağım. Ben bu çubukları kendim yaptım. Dediğim gibi bedavadan biraz pahalı. Şimdi çubuklarımı şu şekilde tutuyorum. Derin bir nefes alıyorum. Yavaşça yürümeye başlıyorum. Onlar tepki verecek zaten. Yürüyorum. Yavaşça bak, bir frekans aldı çubuklar. Bak, bir yön verdi. Şöyle göstereyim. Çubuklar yön verdi. Dönüyorum yönlerine. Şu an çubuklarım benim boşlukta. Şu şekilde açılıyor. Bakın hala boşlukta. Çıktı. Şimdi frekansını tazeliyorum çubuğun. Başka bir yere gidelim. Burası zaten eski bir yaşam alanı. Burada işte Frigler yaşamış. Burada daha önce işte mezar tespit edenler de falan oldu ama hani kaçak kazı suçtur. Hiçbir şekilde gördüğünüz gibi kazı yok, yapılmadı. Cihaz teyidi için ben hep buraya geldim. İşte yeraltı görüntülemi alıp sattım. İşte burada boşluk tespit edip onu denedim mesela. Az önce size gösterdiğim yerde burada bir boşluğum vardı zaten, biliyordum. Şimdi tekrardan şöyle çubuklarımı düzelteyim. 6 milim bu arada. Yani elektrikçinizden gidip 1 metre 6 milim tek damar bakır kablo alıp 50 santimden kesiyorsunuz. İki parça olacak şekilde 10 santimden büküyorsunuz. Sonra dediğim gibi yapabileceğiniz en ucuz, en maliyetsiz dedektörü elde etmiş oluyorsunuz. Toplam maliyeti de yine söylediğim gibi bedava da olabilir, 50 lira da olabilir ama maksimum 50 liradır. Yani 50 lirayı 1 lira geçmez. Şimdi tekrar frekanslarını tazeliyorum çubuğun, indiriyorum. Derin bir nefes aldıktan sonra kaldırdım.
Şimdi çubuklarım beni yine bir yere götürür. Muhakkak. Bakın. Çubuk yön verdi. Tekrar çeviriyor. Götürüyor. Götürüyor. Yine yön verdi. Yukarı dönüyorum. Çubuklarımla beraber. Yürüyorum.